Merhaba arkadaşlar, bu bilekliğin yapımını anlatmaya çalışacağım sizlere. Gerekli olan malzemelerimiz 11 numara dizi kum boncuk, 4 milimlikte yassı kristal kullandım. Burada tek renk yassı kullandım. Burada da renkli kullandım. Şu an bunu yapacağız. Hemen yapımına geçelim. 8 tane kum boncuk alıyorum. Bir tane kristal, bir tane kum boncuk ve bir kristal. İpimin sonuna getiriyorum. İpim şu an iğnem bu yönde. Bütün boncuklarımın tersi yönünden geçiş yapıyorum. Ve burada düğümümü atıyorum. 3 tane düğüm atacağım. Ve bir tane kum boncuğumdan boş olarak geçeceğim. Şu şekilde arkadaşlar kristale doğru çekin. Düğümünüz kum boncuğun içine girmesin. Şu şekilde bir tane kum boncuğumdan çıkıyorum. 5 tane kum boncuk alıyorum. İpim bakın bu yönde. Boncuğumun tersinden geçiş yapıyorum. Burası kulp kısmımızı oluşturacak. O yüzden boş olarak tekrar bu boncuklardan dönüyorum. İkisinden çıktım. Diğer ikisinden, hatta şu şekilde üçünden birden çıktım. Ve en alttaki başlangıç noktamdaki boncukla beraber 3 boncuk ilerliyorum. 3 tane kum boncuk alıyorum. Ve bakın ipim bu yönde. Boncuğumun tersi yönünden geçiş yapıyorum.
2 tane kum boncuk alıyorum ve burada bir tane kum boncuk tersinden çıkmıştık arkadaşlar. Bir tane kum boncuk ilerliyorum. Boş olarak ilerliyorum. İki tane kum boncuk alıyorum. Bir önce oluşturmuş olduğum şu üçlü boncuktan, üçüncüden, ipimin bulunduğu boncuktan ve bir sonraki boncuktan, toplamda şu şekilde 3 boncuktan çıkıyorum. 2 tane kum boncuk alıyorum. Aynı şekilde oluşturmuş olduğum bir önceki boncuktan, ipimin bulunduğu boncuktan ve bir sonraki boncuktan geçiş yapıyorum. 2 tane kum boncuk alıyorum. Oluşturmuş olduğum 3 boncuğun birisinden, bulunduğum boncuktan kristalimin önündeki boncuğa kadar ilerliyorum. Bir sonrakinde de tek tek yapalım. Şu şekilde baş tarafa gelmiş oldum. 8 tane kum boncuk alıyorum. Bir tane kristal alıyorum. Bir tane kum boncuk alıyorum. Bir tane kristal alıyorum. Şu şekilde 2, 4, 6, 8 tane kum boncuk aldım. Bir kristal, bir kum boncuk ve bir kristal aldım. İpim şu an baştaki kum boncuğumda. Kum boncuğumun tersi yönünden geçiş yapıyorum. Şu şekilde içe doğru çevirdim rahat çalışmak için. Bir turda boş döneceğim kristalle çalıştığımız için arkadaşlar. Bütün kum boncuklardan boş olarak geçiyorum.
Bir kristal, bir kum ve bir kristalimden gene boş olarak geçiyorum. Şu şekilde açık bırakayım ve başlangıç noktamdaki kum boncuktan da boş olarak geçiyorum. İlk başta ilk kumda çalışma yapmıştık. Kulp kısmı olduğu için kulp kısmını oluşturduk. Onun için burada bakın şu an ipim bu boncukta. 3 tane kum boncuk boş olarak ilerliyorum. 3 tane boncuğumdan geçtim. Bakın yukarıda 2, 4, 5 tane boncuğum kaldı. 3 tane kum boncuk alıyorum ve bakın ipim şu an burada. Boncuğumun tersi yönünden ve bir sonraki kum boncuktan iki boncuğumdan geçiyorum. 2 tane boncuk alıyorum ve bakın şu an ipim bu kum boncukta. Bir önceki oluşturduğum şu üçüncü boncuğumdan, ipimin bulunduğu boncuktan ve bir sonraki boncuktan toplamda 3 boncuktan geçiyorum. 2 tane kum boncuk alıyorum ve bakın ipim şu an bu boncuğumda. Hemen oluşturduğum boncuktan, ipimin bulunduğu boncuktan ve bir sonraki boncuktan üçünden birden geçiyorum. 2 tane boncuk alıyorum. Bir önceki oluşturduğum boncuktan, ipimin bulunduğu boncuktan ve komple direkt artık burada kristalimin önündeki boncuğa kadar toplamda 3 boncuktan ilerliyorum. Şu şekilde 1, 2, 3, 4 tane tepecik oluşturuyoruz burada. Şimdi 8 tane kum boncuk alıyorum.
Bir tane kristal, bir tane kum, bir tane kristal. 8 tane kum boncuk, bir kristal, bir kum ve bir kristal alıyorum. İpim şu an bakın bu yönde. Boncuğumun tersinden geçiş yapıyorum. Çevirdim kendime. Bir turda boş döneceğim. Şu şekilde bütün kum boncuklarımdan boş olarak şu şekilde açık yapayım. Boş olarak geçiyorum. Kristalimden, kumumdan ve kristalimden de geçiyorum. Bir önceki tepe noktamadan karşı tarafa geçiyorum. Ve ipim bakın bu boncukta. 3 boncuk ilerliyorum. Yukarıda bakın 2, 4, 5 tane boncuğum kaldı. Bu şekilde ilerliyorum. 3 tane kum boncuk alıyorum. Ve ipimin bulunduğu boncuktan, tersi yönünden ve bir sonraki boncuktan geçiyorum. Bakın şu an ipim burada. Boncuğumun tersinden bir sonraki boncuğa ilerledim. İki tane kum alıyorum. Yukarıda oluşturduğum boncuktan, ipimin bulunduğu boncuktan ve bir sonraki boncuktan geçiyorum. Yani toplamda 3 tane boncuktan geçiyorum. 2 tane boncuk alıyorum. Bir önceki oluşturduğum boncuktan, ipimin bulunduğu boncuktan direkt kristale, pardon, bir önceki boncuktan toplamda 3 boncuktan geçiyorum. Bu üçüncü olacak çünkü. 4 tane tepeciğimiz olacak burada. 1, 2, 3. Bir tane daha yapıyoruz. 2 tane kum boncuk alıyorum. Oluşturduğum boncuktan, ipimin bulunduğu boncuktan. Burada bakın en sonuncuda 4 tane kum boncuktan geçmiş oluyorum. 8 tane kum boncuğumu alıyorum.
Kristalimi, kum boncuğumu ve kristalimi alıyorum. 8 tane kum boncuk, bir kristal, bir kum ve bir kristal aldım. İpim bakın şu an bu yönde. Boncuğumun tersinden geçiş yapıyorum. Şu şekilde çevirdim. Bütün kum boncuklarımdan boş olarak geçiyorum. Kristalle çalıştığımız için bir tur boş dönüyorum buradan. Bir kristal, bir kum, bir kristal ilerliyorum. Alt tepe noktamdan karşıya geçiyorum. Şu an ipimin bulunduğu boncuk bakın aşağıda. 3 tane boncuğumdan boş olarak ilerliyorum. Bakın tepede 2, 4, 5 boncuğum kaldı. 3 tane kum boncuğumu alıyorum. İpim bakın burada <clears throat> boncuğumun tersi yönünden ve bir sonraki boncuktan, toplamda 2 boncuktan geçiş yapıyorum. 2 tane boncuk alıyorum. Bir önce oluşturduğum boncuktan, ipimin bulunduğu boncuktan ve bir sonraki boncuktan, 3 tane boncuktan geçiyorum. 2 tane boncuk alıyorum. Oluşturduğum boncuktan, ipimin bulunduğu boncuktan ve bir sonraki boncuktan, toplamda 3 boncuktan geçiyorum. 2 tane kum boncuğumu alıyorum. Bir önceki ipimin olduğu ve son 2. Bakın son 4 boncuk. Sonunda en sonuncuda 4 tane boncuktan çıkmış oluyorum. Bir tane daha yapalım. 8 tane kum boncuk alıyorum. Bir kristal, bir kum ve bir kristal alıyorum.
İpim bakın şu an burada boncuğumun tersi yönünden geçiş yapıyorum. Bütün boncuklarımdan boş olarak bir tur döneceğim. Kristalimden, kumumdan, kristalimden de geçtim. Bir önceki tepe noktamdan da karşıya geçiş yapıyorum. 3 tane boncuktan ilerliyorum. Bakın tepe noktamda 1, 2, 3, 4, 5 tane boncuk kalmış oluyor. 3 tane kum boncuğumu aldım. İpimin bulunduğu boncuğun tersi yönünden ve bir sonraki kum boncuktan geçiş yapıyorum. 2 tane boncuk alıyorum. Şu şekilde 3 tane boncuğumdan geçiyorum. 2 tane boncuk alıyorum ve oluşturduğum boncuktan, ipimin bulunduğu boncuktan ve bir sonraki boncuktan toplamda 3 tane boncuğumdan geçiyorum. 2 tane kum boncuğumu alıyorum. Oluşturduğum boncuktan direkt kristalimin yanındaki boncuğa toplamda 4 boncuktan ilerliyorum. Bu şekilde yapmaya devam ediyorsunuz arkadaşlar bitene kadar. Bitim kısmına bakalım. <clears throat> Aynı şekilde baş tarafa geliyorsunuz arkadaşlar. Burada 5 tane kum boncuk alıyorum. İpimin bulunduğu boncuğun tersi yönünden geçiyorum. Burası kulp kısmımı oluşturacağı için bir turda boncuklarımın içinden boş olarak dönüyorum.
İstediğiniz noktada burada bitirebilirsiniz. Şu aşağıya kadar tekrar bakın bir tur daha attım. Toplamda 3 tur atmış oldum. Ortadan geçemem çünkü dolandığımız için iki kez halkamın içerisinden geçirip düğümlüyorum. Düğümleri genelde bakın bu şekilde alt kısma getirirseniz görüntüsü çirkin durmayacaktır. Halka kısmını düzeltelim. Fazla ipimizi burada kesip yakıyoruz. Aparatlarımızı da takalım hemen. Görüntüsüne tekrar bir bakalım. Halkamı alıyorum, açıyorum. Şu şekilde uzatma zinciri kullandım. Ucunda böyle aparatlar kullanabilirsiniz. Halkamı yuvama geçiriyorum. Ucuca getiriyorum ve kapatıyorum. Halkamı alıyorum. Açıyorum. Papağanımı takıyorum. Farklı klipsler de kullanabilirsiniz. Yuvama oturtuyorum ve kapatıyorum. Bu şekilde renkli çalışabileceğiniz gibi bu şekilde tek renkte çalışabilirsiniz kristallerde arkadaşlar. Umarım yapımını anlatabilmişimdir. Yapmak isteyen arkadaşlara şimdiden kolay gelsin. Hoşça kalın.